Şeyin çuvalı.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Evet, merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bakıyoruz, çekiyorum.
Burası özel çocuklarımızın yaşam merkezi. Eskiden de vardı. Daha canlı bir şekilde sürdürüyoruz. Böyle özel günlerinde ben de gelip zaman zaman bir takım etkinliklere katılıyorum. Bugün yılbaşını böyle bir etkinlikle kutlamak istemişler. Onların kutlama törenine, anlayışına, şefkatine, şevkine ortak olmak istedim. Ortak olmak istedim. Yeni yıllarını kutladım. Her birine ayrı ayrı dokundum. Bunu çok seviyorum biliyorsunuz. Herkes bir engelli adayı. Bu yaşam hepimiz için ortak. O nedenle bu ortaklaşmayı, bu kader birliğini, yaşamdaki kader birliğini içimize sindirmemiz ve onu yaşatabilmemiz gerekiyor. Ben kendi adıma onu yapmaya çalışıyorum. Tüm hemşerilerime, tüm Samsunlara, tüm yurttaşlarıma onu da öneriyorum.